Ben bizzat elimizle millet hiçbir şey yok. Ayakta Allah'a şükür hiçbir şey yok. Ayakta mı? Bak, bak ben sana ne diyorum.
Bir şey yok. Buradaydı komiserim da. İleride herhalde. Ne oldu ki?
Arkadaşlar maalesef yirmi bir sıfır beş sularında Sorgun ilçemizden Sivas istikametine giden şeritte e, zincirleme bir trafik kazası meydana geldi. Meydana gelen kazada maalesef bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine ve yakınlarına da sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Yaralılarımızı e, Sorgun Devlet Hastanesi'ne ve e, Yozgat Şehir Hastanesi'ne sağlık ekiplerimiz naklettiler. Onların durumlarını da takip ediyoruz.
Belli mi Sayın Valim?
Tabii şu ana kadar gelen e, sayı veyahut da tespit edilen e, yaralı sayımız yedi. Çok şükür şu anda e, verilen bilgiye göre, ilk bilgilere göre bir vatandaşımız biraz ağır yaralı, geri kalan vatandaşlarımız da e, hafif yaralı durumdalar. İnşallah onlara da acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.